Sıcak diyarlarda kendine sulak yuvalar bulan yaşlı bir şifacı. Sığla ağacı. Kadim zamanlardan beri kendine has kokusunu katar ormanına yolu düşen rüzgarlara. Ömrü uzundur sığla ağacının. Ömür uzatandır. Sığla ağacının yaralarına akıttığı gözyaşları başkalarına şifa olur. Yalnızca ülkemize özgü endemik bir türdür. Kışın geniş yapraklarını azat eder. Kalın dalları geniş tepesiyle yirmi hatta otuz beş metreye kadar boylanabilir. Taban suyunun bulunduğu vadilerde kendine yuva bulur. Halk arasında amber ağacı, günlük ağacı olarak da bilinir. Genç sığla ağacının kabukları çatlaksızdır. Ama yaşlandıkça tıpkı onu kazıyan eller gibi kabukları çatlar. Sığlanın grimsi kabuk rengi yaşlanınca grimsi kahverengi veya kahverengiye döner. Uzun saplı yapraklarının üstü ise parlak yeşildir. Meyveleri iri birer küpe gibidir. Uzun bir sapa bağlı ve aşağı sarkık bir şekilde dururlar. Olgunlaştıkça sertleşen meyvelerin tohumları çok küçük, kanatlı ve koyu kahverengidir. Sığla ağacından sığla yağı elde edilir. Bunun için önce gövdesine yara açılır. Yeni gelişen odun dokusu içinde balsam kanallarından sıvı çıkar. Çıkan sıvı sığlanın gözyaşlarıdır. Anlayacağınız sığla canından can bağışlar bizlere. Sığla, Muğla ilimize bağlı Marmaris, Fethiye, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman ve Ula yörelerinde alçak ve deniz seviyesine yakın sulu derelerin içerisinde veya sulak kısımlarında yetişir. Denizli ilimizin Günlük Çayı, Gerenis Çayı, Acıpayam'ın Gölcük Köyü çevresinde ve Antalya'da Aksu Vadisi çevresinde, Isparta ve Burdur'da da kendine hayat bulur sığla ağacı. Gelin şimdi sığla yağı üretimine yakından bakalım. Sığla yağı üretilecek ormanda üretime başlanmadan önce yanma ve mantarlaşma görülmeyen sığla yağı verecek ağaçlar işaretlenir. Bu işaretleme işlemi Mart ayında bitirilir. Çalışmayı engelleyecek dal, çalı ve bitkisel artıklar ortadan kaldırılır. Sığla yağı üretmek için en az yirmi santimetre kalınlığındaki sığla ağaçları seçilir. En geç Mart ayında kambiyum tabakası zedelenmeden dış kabuk kısımları yontulur. Bu işleme kızıllatma denir. Kızıllatma için özel aletler kullanılır.
Kızıllatma, sığla ağacında yirmi ila yirmi beş santimetre yüksekten başlamalı ve on santimetre genişliğinde damar sayılarına göre elli ila yetmiş santimetre uzunluğunda olmalıdır. Üretime alınan ağaçlarda ağaç çapına göre yirmi santimetre çapındaki ağaçlarda birinci damar, yirmi bir ila otuz santimetre çapındaki ağaçlarda ikinci damar, otuz bir ila otuz beş santimetre çapındaki ağaçlarda üçüncü damar, otuz altı ila kırk santimetre çapındaki ağaçlarda dördüncü damar açılacaktır. Damar açma gövde eksenine paralel olarak yapılır. Sığla yağı üretimine Mart ayı sonuna doğru başlanır. İlk olarak kaşık denilen alette kabuk sıyırma işlemi yapılır. Kabuk sıyırma işleminden en az bir ay sonra damarlar açılmaya başlar. Açılan damarlar ağacın kendini onarma çabasıdır. Bu damarlarda oluşan tabaka alımına bir iki hafta sonra başlanır. Bu işleme ise sur alma denir. Sur alma işlemleri Haziran ayının ilk haftasında tamamlanır. Damara gelen yeni yağ kaşığın arkasıyla kazınarak alınır. Kabukla birlikte alınan yağ bez torbalara konur. Bu işleme ise sur arkası denir. Bu işlemden sonra on beş gün ara verilir. Temmuz ayından Ekim ayı ortasına kadar her on beş günde bir, her ağaca bir kez olmak suretiyle kazıma işlemi sürdürülür. Ekim ayı sonuyla Kasım ayı ortalarına kadar damarlarda toplanan ağacın dip kısımlarına kadar akan, kabuk aralarına sızan düşük kaliteli karakap adı verilen yağ da toplanacaktır. Anlayacağınız kıymetlidir sığlanın gözyaşları. Her damlasına gözü gibi bakar sığla yontucuları. Güneş, rüzgar ve diğer hava koşullarının etkisiyle karakap denilen yağlar katılaşır ve renkleri değişir. Bez torbalarda toplanan sığla yağları döven denilen merkeze getirilir. Saf, asıl sığla yağının elde edildiği yer işte burasıdır. Kazanda kaynatılıp dövende preslenen ve havuzda toplanan sığla yağı tenekeler içinde taşınır. Presleme işleminde arta kalan materyale ise buhur denir. Buhur, açık alanda kurutulduktan sonra bez çuvallarda taşınır. Döven yerine kıl torbalarda kabukla karışık olarak getirilen ham sığla yağı, kabuk ve yağın birbirinden ayrılması için kaynatılır. Kaynatılan karışım kazanlardan büyük kaşıklar yardımıyla süzgeçli özel silindirik kaplara aktarılır.
Kabuktan yağ ayrılıncaya kadar basınç altında sıkılır. Presten suyla karışık bir durumda çıkan sığla yağı bir olukla kapalı beton havuzlara aktarılır. Yağ herhangi bir yabancı madde karışmaması için beton havuzların kapakları kilitli tutulur. Sudan daha fazla özgül ağırlığı olan sığla yağı havuzun dibinde çöker. Üst kısımda kalan su bir oluk yardımıyla dışarı atılır. Sığla yağı üretiminden arta kalan buhursa açık alanlarda kurutulmalıdır. Tütsü olarak mabetlerde kullanılmak için toplanıp depolanır. Ormandan vitrinlere, şifa dağıtan şişelere böylece adım adım uzanır sığla yağının hikayesi. Parfümeriden sabun yapımına, kozmetikten ilaç üretimine kadar dokunabilir sığlanın şifası. Kokusuyla ciklet ve tütünler renklenir. İyi bir balgam söktürücüdür. Astım, bronşit, çeşitli nedenlere bağlı öksürükler ve akciğer hastalıklarında kullanılır. Parfümlerde farklı uçuculuklara sahip parfüm bileşenlerinin buhar basıncını arttırır. Parfümlerin hızlı buharlaşmalarını önler. Sığla'nın iki bin yirmi yılı itibariyle ülke ekonomisine katkısı beş milyon liradır. İşte böyle. Kokusuyla, şifasıyla, tütsüsüyle ömrümüze ömür, hayatımıza renk katar sığla ağacının gözyaşları. Biz de gözümüz gibi bakalım bu yaşlı şifacı sığla ağacına.